Hepinize merhabalar dostlar. Bugün yepyeni bir G T A videosuyla sizin karşınızdayım. Yanımda bu sefer e, Çorumlu var. Çorumlu bir merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Şimdi e, bugün size G T A'da bizim artık milyarlık mı dersiniz, trilyonluk mu dersiniz garajlarımızı tanıtacağız size.
Kolay gelsin.
Bir de e, videonun sonunda küçük bir en hızlı ve en yavaş araçlarımızla iki yarış yapacağız. Bakalım. Başlayalım yavaştan. Çorumlu, demek istediğim bir şey var mı?
Hemen karnımı doyurdum.
Afiyet.
Abi Çamoluk otomotiv gizli garajı.
<laughs> Aynen. Erçan.
Bezmenler, bezmenler. Kapıyı açar mısınız?
Gel.
Heh, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi ilk katımızda şöyle söyleyeyim.
Oy kapı.
Yani çok böyle süper sport araçlarımız yok. Genel olarak böyle. Tabii oğlum. Nasıl? Bu arada modifiye bir hayat biçimi midir? Çorumlu.
Yani modifiye bir yaşam biçimidir.
Yani hayat mı dersiniz, yaşam mı dersiniz? Ya burada bir süper sport var ama çok kullanmıyorum bu aracı.
Bu, bu aracı peki offroad'da mı kullanıyoruz Sayın e, NBYON Bey?
Şunu genellikle yani off-road ve çatışmalarda ve dağa çıkacağımız zaman.
Peki bir kavga sırasında arkadaki tüpleri çıkartıp arkadaşı fırlatabiliyor muyuz?
Biliyor musun ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun onu, bir sallıyorsun, açıyorsun, uçuyor adama doğru.
Allah ne avradın ya.
<laughs> Öyle bir şey var. Bunun modifiyesine girişmedim. Çünkü çok kullanmıyorum. No war. Şimdi sizi bu aracın yani tanıtmanızı istiyorum. En çok kullandı- kullandığınız motorlardan biri.
Bak abim benim, bunun önünde dört tane roketi var, tamam mı? Bunun altında böyle fişek gibi, fişek gibi böyle roketi var.
Ha abim benim. Ha abi.
Roketi biniyorsun, gazla, gazla, gazla gidiyor, uçuyor bu.
Gazla. <laughs> Tamam o zaman geçelim.
Uçan motor.
<laughs> Ya şey diyeceğim. Bu kadar süper sport varken bu Broadway'ın burada <laughs> ne işi var? <laughs> Olsun, bu da Türk yapımı.
Broadway. Kapısı, kapısı tık ediyor. Broadway.
Allah. Broadway, Broadway.
Şimdi burada bir adet Tesseract'ımız var. Gördüğünüz üzere. Tesseract, eee, bilmeyenler vardır. Elektrikli bir otomobilimiz. Şunun modelini biliyor musun Çorumlu?
Nedir?
Nedir?
Overloft of bir şey.
Değil mi? Hı. Bu da Toronto muydu?
Nedir?
Bakın benim eee, en çok kullandığım ve en sevdiğim, en hızlı araçlardan biri. Toronto. Baya güzel.
Bu bizim Hüseyin abinin kendi üretimi. Bu yan sanayi.
Aynen.
Lan bu.
Eee Çamoluk Otomotiv'in böyle deposunda sakladığı araç bu.
Tabii tabii tabii. Bu sayede zengin oldu abi. Nasıl olacak? Ne lan bu?
Ya sadece bizde bu var. Haberiniz olsun.
Me Mehrez, Mehrez'in arabası var burada bir tane.
Burada bir tane Mercedes'in çakmasından <laughs> üstü açık ama bir şey diyeceğim.
Çok güzelmiş lan.
Çok güzel de. Bak burada bir, bir adet, hatta de, bir değil. Bir, iki, üç. Üç adet tane hoparlörü var. Üç adet tane <laughs> hoparlörü var.
Hoparlör ne lan?
Ya bu hoparlör ne için yapılmış?
Hoparlör ne işe?
Bir de önünde camı yok.
Harbiden rüzgar vurmuş. Çok teknolojik bir alet.
Boş verin bu, bu aracı kullanmayın. <laughs> Üf. Üf.
O ne?
Bak. Krieger en sevdiğim araçlardan biri. Onef zaten yeni çıkan ve favorilerimden biri.
Wow.
Çakma Bugatti yani Nero. Bu da benim böyle en gözdelerimden biri. Çok rahat kullanırım bu aracı. Krieger bir tane daha. Ya o kadar zenginiz ki Krieger'dan üç dört tane var bende. <laughs> Ya bir de bir şey diyeceğim. Bu da Broadway.
Allah. Broadway. Broadway.
Broadway.
Ya Broadway sen niye bu aracı yaptın?
Olmaz Broadway.
<laughs> Şimdi e, bu garajımız bu kadar. Yani süper sport olarak bu kadar. Bir çıkalım buradan. Bir Çorumlu Bey'in garajına uğrayalım.
Biz kapıyı açmıyor, camdan gel.
Camda gel, camda. Biz kapıyı açmıyorum.
<laughs> Dur ben sana bir zil çalayım. Alo, sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız?
Kapıyı açmıyor.
<laughs> Biz kapıyı açmıyoruz. Camda gel, camda.
Camda gel, camda. Biz kapıyı açmıyorum.
Gel.
Heh. Oy. Ben bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum.
Şimdi efendim ya, öncelikle burada bir tane Kobalt, Kobalt eski kabriyomuz var efendim.
Bundan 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 bundan.
Bu e, üstü açılabilir bir e, kabriyomuz efendim.
Oy.
E, kendisi bizim özel sanayimiz, özel e, motor yükseltmeleriyle beraber özel modifiyemizdir.
Bir de e, üstü açıkken görebilir miyiz acaba?
E, göremeyiz. Bakayım.
Görebiliriz ya. Motor sesini beğenmedim ama.
Yok, göremiyoruz.
Göremiyoruz mu? Ha.
Üstü açılmamış olan.
Deneriz ya dışarıda. Burada bir adet <laughs> Burada bir adet F B I Open the Door aracını görüyoruz.
Kabriyo ama kendine kadar. Burada bir tane de şey var. Benim şeyim var burada, Granger var. Granger üç bin altı yüz L X X large şeysi bu, özel bir lastiği vardır bunun, yan tarafı patlamaz.
Oy. İyiymiş. Değil mi? Uy, güzel.
Sökülmez.
on F'i görüyoruz tekrar burada bir adet.
Sol tarafta falan.
on F'i bende de gördüğümüz için geçiyoruz.
Burada bir tane <clears throat> Zeno var.
Oy, bu güzelmiş ha.
Kızım, kızım gibi. Arada binerim ama yani gerçekten kızım gibidir.
Aa.
Yanlışlık yeri görüyor.
Lan bu çok güzel.
Güzel, bunlar eklenti, bunları Japonya'dan getirttik biz bunları.
Değil mi?
Burada niye burada oldu <laughs> bir araç var.
İyiymiş. Bu ne la? <laughs>
Kendisi e, su altında gidebilen bir araç.
Hadi ya.
Niye, niye burada ben de bilmiyorum.
Su altında gidebiliyor mu bu?
Bu, bu muydu o bilmiyorum ama bu, bunun benzeri de olabilir, bu da olabilir yani.
Yani şeyi var. E, o potansiyeli var.
Var gibi duruyor.
Aga bir şey değil mi? O, ne kadar süper spor sevsem de S U V her zaman yani severim.
Abi kendini belli ediyor. Kendini belli ediyor.
Bu arada her zaman de her zaman.
Saman tabi. Burada da Porsche'un bir modeli var. Bu da işte güzel.
Bir şey değil mi? Çok güzel. Çok güzel ya.
Bir araba.
Oy.
Burada Torero'muz var bir tane. Böyle özel kaplama.
Oy.
Böyle detayları görüyorsunuz.
Güzelmiş bu.
Ee, kırmızı çizgi detaylarımız arkada popcorn e, buzlarımız.
Popcorn var mı bunda?
Tabii pat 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 gidiyor ya.
Oy. Bak popcorn'a bayılırım.
V sekiz, V sekiz var araçlarımızda. Burada bir tane Corsa var.
Bu da güzel.
Ve spor aracın spor araçların arasında yine kendini belli eden bir araba. Farklı bir model.
Peki bu Lamborghini mi?
Bu Lamborghini'nin bir modeli, evet.
Ha, neymiş? Bu zaten F bire giriyor.
Burada e, direkt geçelim.
Tamam.
Burada elektrikli bir aracımız var.
Bu elektrikli mi? Şey değil mi bu? Neydi ismi?
Audi'nin yan sanayisi bu.
Elektrikli mi bu?
Elektrikli, evet.
Çok hoş la bu.
Böyle şeyli duruyor ama gazlı duruyor ama elektrikli yani.
Ha, iyiymiş.
Burada bir tane göz bebeklerimden birisi, ismi Bravado. Ben Charger diyorum.
Lan bu gayet hoş duruyor la.
Yani dört kişilik aile arabası ama yaramaz çocukların arabası da bu olabilir tabi.
Bir şey değil mi? Ne yapacağım bununla biliyor musun?
Burada bir tane
Yeni böyle liseyi bitirmişsin. Üniversiteye geçeceksin. Al bundan.
of.
İçine artık ne yaparsan yap.
Öyle öyle. Geniş geniş.
Aynen.
Burada bir tane mafya paketimiz var bir de.
Patriot. Lan Patriot'u tanıma, tanıtmadım.
Zırhlı bir araç ya. Çok bir şey yok.
E tamam hadi geçelim.
Burada mafya arabamız var.
Beller mı bu?
Baller X L S T bu şey işte bu mafya paket direkt.
Aynen Beller. İyiymiş. Bu sadece böyle takım elbise giydiğimizde değil mi?
Kardeşim tabii tabii tabii. V I P personal görüyorsun bak, arkası daha büyük.
Aynen bayağı iyiymiş bu. Üst katı var mı acaba?
Hemen hızlıca gidelim direksiyon. <laughs> İki tane araba varmış burada.
<laughs> Bitmiş yani.
<laughs> Bitmiş. Ha, burada bir modifiye etmediğim. Boş bize vaktinde bunu tabi modifiyeye sokacağız bunların daha. Boyası yeni olduğundan dolayı daha
Tabii tabii. Bir de bizim biraz para kazanmamız gerekiyor. Para bitti.
tabii para da
<laughs> Bir iki heist yapılır yani.
birkaç bankası.
Bu ne?
Evet, şimdi burada bir Corvette'imiz var. Corvette.
Aa bak. Çikolata güzel. Ben buna Corvette demem. Çikolata diyorum bu aracı her zaman.
Bence bu arabaya binip dışarı çıkalım abi.
Üstü açılıyor mu bunun?
Bunun üstü açılmıyor.
Ha, kapısı üstten açılıyor. Anlaşıldı. Bir şey diyeyim mi? Araç sesi olsun, popcorn olsun. Üf.
Şöyle bir dakika, popcorn test.
Popcorn sanki yok gibi. <laughs> Neydin o işi?
Ya kardeşim.
<laughs>
Bunda yokmuş ya. Bunda.
Evet, bunda yok. Yanlış bilgi. Üç kornaya başlıyoruz o zaman. Sendeyiz. <laughs> Oğlum.
<laughs>
<laughs> Dur dur ben ben. Hadi. Ben zaten e, editte şey yaparım, eklerim kornayı. Bir. Oğlum başlasana.
Kalkamadık ya. Ya kalkamadık ya.
Oğlum spoiler'ı çok iyi. Oğlum, arkada kaldın gibi neydin o işi?
Ya oğlum adaletsiz bir yarış ya.
Kardeşim ne ya? Gördüğünüz arkadaşlar, garajın Yeni Çamoluk Otomotiv'in en gizli aracı. Saplıyor.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba Çorumlu Bey?
Allah. Düşünmüyorum. Bu adaletsiz bir yarış.
Düşünmüyorum. O yüzden varım. Lan.
Aha, aha, aha. Aha.
Aha!
Aha.
<laughs> Bastım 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 vallahi bastım.
Kolaydı bu arada, geçtim. Yani driverlık önemli.
Tabii efendim.
Driverlık önemli öncelikle.
E Yani <laughs>
Onu, onu söyleyeyim. Yani kötü bir driver olduğunu hatırlatmayı isterim bu arada.
arkana bak Çorumlu.
Yani
Arkana bak Çorumlu. Gülümse çekiyorum.
tercih etmiyorum. Ya yetişemezsin. Öyle bir şey yok.
Yetişemem mi?
Yetişemezsin abi.
İzle.
Ya o ne ya? Ya o ne ya?
Ne oldu?
Oğlum araba farkı, araba farkı.
Yok kardeşim.
Para farkı bir insan arası.
Arkadaşlar şimdi en hızlı aracı test ettik. Yarışını da yaptık. Şimdi garajımızdaki en yavaş araçla ben bununla girişeceğim. Bakayım bir garajım daha var. Orada daha yavaşı varsa onu deneyeceğim. Kardeşim bu ne ya? <laughs> elliyi görmüyor.
Güzel yapmışsın burayı sen.
Heh.
Demek ki amına koyayım çok güzel. Oğlum çok modern modifiye etmişsin.
Tabii oğlum.
Oğlum mekan çok aşırı modern bir de.
Baksana bu ceviz ha.
Oha oğlum arabalara bak.
Bak ceviz bu ha.
Oo. Oğlum bilirim lan la- lamine dişi kardeşim bizde.
Tabii. <laughs> Akçakapı.
<laughs> Şaka.
Oğlum baksana burası fena ha.
Bu ne? Oğlum şu araba neymiş lan böyle? Uf.
Harbiden la. <laughs> Bunu da bir ara kullanalım.
Ee hadi.
Şey diyeceğim. Bende bir tane arazi aracı.
Heh.
Arkadaşlar gördünüz. En hızlı araçta Çorumlu'ya sapladım. Şimdi en yavaş araçta saplamanın zamanı. Çorumlu'yu bekliyorum şu an. Gelmesini. Gelsin.
Patlama kardeşim, geldim ya.
Ya kardeşim gel artık ya.
Allah Allah ya.
<laughs> Hoş geldin.
Kardeşim artık yine kapatayım da yani. Modifiye, modifiyeyi görüyorsun kuzen yani.
Abi bak net söylüyorum, samimi bir şekilde söylüyorum. Alamayacağım. <laughs> Olsun hadi. Gel.
Gel kuzen, kuzen. <laughs> Yön kaldırmanı falan güzel yani.
Ha, dur geliyorum.
Sen başla ben sonradan geleyim nasıl?
Ee, üç kornayla veriyorum o zaman.
Hadi.
Bir.
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Baksana otoban faresi.
<laughs>
Abi şey değil mi? Top speed'de saplayabilirim sana ama.
Bilemiyorum kuzen.
Valla geliyorum arkandan bir bak.
Oha.
Bu ne oğlum, senin, senin araç çok güzel gözüküyor.
Açın lan açın. Trafikten kaçtım kuzen.
İllegal boys.
Abi nasıl ya? Ya iddialıydım bu sefer.
Abi top speed'de saplıyor herhalde.
Ya saylanmaz ya. Yine, yine kaybettik ya.
Saylanır saylanır. Abi bak, aracını doğru seçeceksin. Yanlış seçim olursa işte saplarlar sana.
Ne oğlum?
<laughs>
Daha güzel yok kuzen ya, Allah Allah.
Ya kardeşim bırak.
Osmanlı güzel kuzen ya.
O zaman şey yapalım. Buradan bir zoo dönüşü alıp bitirişi çok güzel bir yerde yapacağız. O zaman tabi piyasayla geçişimizi yapacağız.
Piyasa.
Direktmen biz ışınlanıyoruz. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar bitirişimizi öyle yapıyoruz biliyorsunuz. Yani milyonluk, milyarlık hatta yatımız var. Yatımızda bitirmek isterdik, istedik. Güzel bir sinevizyonla kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Çorumlu sana teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ee, beğendiğiniz takdirde videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını da açarsanız seviniriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker.